Bugün köklü geçmişimizden ilham alarak geleceğimizi şekillendiren önemli bir buluşmaya ev sahipliği yapmanın gururunu yaşıyoruz. İkinci Kısa Film Yarışması ödül töreninde bir aradayız. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Geleceğimizin teminatı gençlerimizin ahilik gibi müstesna bir konuyu sinema yoluyla anlatmalarını çok kıymetli bulduğumu belirtmek istiyorum. Bu anlamlı etkinliğin ahiliğin ana yurdu olan kadim şehrimiz Kırşehir'de Ahi Evran Üniversitemizin ev sahipliğiyle gerçekleşiyor olması ayrıca büyük bir anlam taşımaktadır. Kırşehir, ahilik kültürünün merkezi, aydınlık geleceğimizin mihenk taşıdır. Hak ile sabır dileyip bize gelen bizdendir. Akıl ve ahlak ile çalışıp bizi geçen bizdendir. Bu çağrıda hem birleştirici bir üslup hem de rekabetiyle ahlak zemininde teşvik eden bir irfan vardır. Bu duygu ve düşüncelerle yarışmaya emeği geçen başta Milli Eğitim Bakanlığımıza, Mesleki Eğitim Genel Müdürlüğümüze, Ahi Evran Üniversitemize, Sayın Valimize, Milli Eğitim Müdürlüğümüze ve tüm paydaşlara şükranlarımı sunuyorum. Dereceye giren öğrencilerimi tebrik ediyor, başarılarının daim olmasını diliyorum. Sözlerime ahilik kültürünün bu topraklara kök salmasına vesile olan büyük pirimiz Ahi Evran Veli'nin gelen gelsin saadetle, giden gitsin selametle duasıyla son verirken hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.